Salsal, en güzel hediye hangisi? Güneşli bir ilkbahar sabahı Salsal bahçede dolaşıyordu. Bir şeyler aradığı her halinden belliydi. Dolaşırken yavru kedi Zeytun'la karşılaştı. "Merhaba Salsal, bir şey mi arıyorsun acaba?" diye sordu Zeytun. "Evet, bugün arkadaşım Tırtıl, tırtık kozasından bir kelebek olarak çıkacak. Bu özel gününde arkadaşıma vermek için güzel bir hediye arıyorum," dedi Salsal. Zeytun gülümseyerek, "Bence arkadaşına bir yumak almalısın. Ben bayılırım yumaklara, saatlerce oynarım," dedi. Bu öneri Salsal'ın hoşuna gitti. Zeytun'a teşekkür edip bir yumak aramaya başladı. Ancak etrafta hiç yumak yoktu. Tünediği ağaçtan aşağı bakarken Salsal'ı gören saksağan Saksak, "Bir şey mi arıyorsun?" diye seslendi. Salsal neşeyle saksağın yanına gitti ve Tırtık'a vermek üzere bir yumak aradığını anlattı. Saksak, "Buralarda yumak bulmak zordur Salsalcığım. Bak ne diyeceğim, neden arkadaşına parlak bir şeyler vermiyorsun? Ben parlak şeylere bayılırım," dedi. Salsal, saksağın fikrini de beğendi ve parlak bir şeyler bulabilmek için bahçede gezinmeye başladı. Sağa gitti, sola gitti, yaprakların altına, ağaç kovuklarının içine baktı. Ama ne yazık ki parlak bir şey bulamadı. Tam umudunu yitirdiği anda toprağın üstünde simsiyah, pasparlak bir şey olduğunu fark etti. Ne olduğunu anlamak için yaklaştığı sırada toprak kabardı ve içinden köstebek Köstek çıkıverdi.